Merhaba satranç severler. Bugün de satrançla ilgili genel bilgilendirme yapalım istedim. Satranç oyunu bildiğimiz üzere 3 bölümden oluşur. Açılış, oyun ortası ve oyun sonu olmak üzere. Genelde ilk 10 hamle açılış hamleleridir. Daha sonraki hamleler oyun ortası. Taşların değişiminden sonra şahımızda ve piyonlarla kalan bölüm genelde oyun sonu bölümüdür. Tabii ki açılışta açılış tuzağına düşmezsek oyun ortası ve oyun sonunu oynarız. Eğer açılış tuzağına düşersek oyun bildiğiniz üzere açılışta bitebilir. Tıpkı çoban matında, false matında, mat örneklerinde anlattığımız mat durumlarında olduğu gibi. Açılışlarla başlayalım. Açılışlar tanımlamalar, bölümlemeler, karışık bilgilendirmelere gerek yok. Herkes kendine yönelik sevdiği bir açılışı seçip açılış ilkelerine uyduğu takdirde açılıştan önemli olan kazasız belasız oyun ortasına geçmektir. En çok İtalyan açılışı, İspanyol açılışı, Sicilya savunması, Vezir Gambiti, İngiliz açılışı. Bu en çok turnuvalarda gördüğümüz oyunlardır. İlerleyen dönemde bu açılışlara da değineceğim inşallah. Açılışların ilkelerine geçmeden önce oyun ortası dediğimiz safa, yani piyonlarımızı hareket ettirdikten sonra ve atla filleri çıkıp rok yaptıktan sonra, yani hafif taşlar dediğimiz at ve filleri çıktıktan sonra, rok yaptıktan sonra ağır taşlar dediğimiz kale, vezir ve şahı birbirine bağladıktan sonra oyun açılış evresi bitmiş olur. Oyun ortasına geçeriz. Oyun ortasında da genelde taktik ve stratejik unsurlar ön plandadır.
taş değişimleri ve oluşan kazanç durumlarına göre oyunumuz şekillenir. Tabii ki bunda kazançta 3 temel durum vardır. 1. Madde kazancı, yani bir taş kazancı olabilir. 2. Konum kazancı, kötü durumdayızdır, iyi bir duruma geçmişizdir. 3. Zaman kazancı. Tabii ki bu oyun ortasında ilk etapta bize lazım olan önemli taktikler açmaz, çatal, şiş, savunmanın ortadan kaldırılması, saptırma ve diğerleri diyelim. Çünkü detaya girmek istemiyorum. İlerleyen zamanda inşallah onları da anlatırız. Oyun sonunda şahla şah yüz yüze baktığı konumlar, yani o pozisyonu bilmemiz gerekir. Bir de piyonu vezire çıkabilmek için geçer er elde etmek, hat açabilmek, kale oyun sonları, fil, at oyun sonları, bazı teorik olarak bilinmesi gereken kurallar vardır. Satranç açılışının birinci evresi olan açılışı da özellikle açılış ilkelerinden bahsetmek istiyorum. Tabii ki başarılı olmak isteyen her satranç oyuncusu açılış ilkelerini de bilmesinde ve uygulamasında fayda olacaktır. Bunlar nelerdir? 1. Merkez kareleri ele geçir veya kontrol et. 2. Hafif aletlerin en hızlı ve etkili gelişmesini sağla. Yani önce at ve fili geliştir demek istiyoruz. 3. Ağır aletleri gerektiğinden önce oyuna sokma. Kale ve veziri mümkün mertebe oyuna girmesin. 4. Kuvvetlerin uyumunu yerleştir. Taşların birbiriyle uyumu onların gücünü arttırır. Piyonlara dikkat. Unutma ki piyonların geri dönüşü yoktur. Piyon yapılarına dikkat edip hareket etmeli. Çünkü piyon ilerledikçe zayıflaşır. Geri dönüş olmadığından kayıp edilebilir. Buna dikkat etmekte fayda var. 7. Her hamlenin bir amacı olduğunu, her hamlenin büyük bir planın küçük bir parçası olduğunu unutma.
Yani bir hareket ederken amacımız doğrultusunda ilerleyelim diyoruz. Yani benim canım istedi, şöyle oynadım. Canım sıkıldı, bunu sürdüm. Ya bunu denedim. Değil, düşünce değil de bir planımızın olması lazım. Yani rakibimiz rok atarsa oraya nasıl saldıralım? Veya rok atmazsa onun şahını ortada yakalayabilirsek üstünlük sağlayalım gibi. 8. Piyonlarınla kendi aletlerinin gelişimini engelleme. Yani taşlar ne demiştik? Uyumlu olacak. Birbirlerine güç verecek. Birbirlerine uyumlu olduğu zaman daha rahat ve güçlü olduğundan başarı getirir. Eğer taşlar birbirlerine engel olursa sıkışık konumda ve baskıdan insan mutlaka hata yapacaktır ve kaybedecektir. 9. Başlangıçta zayıf olan F2 ve F7 karelerini koru. Bu F2 ve F7 kareleri önemli. Çünkü açılışlarda genelde hep o piyonların üzerine planlar ve taktikler ve stratejiler uygulanır. Bu da en çok turnuvalarda rastladığımız İtalyan açılışının kızarmış karaciğer akınıdır. En bilindik. 10. Daha iyi bir nedeni yoksa piyon zayıflıklarından kaçın. Satranç tahtasında alan üstünlüğünü elde etmek için piyonlar elde edilir. Yani piyon iskeleti oyunu karakterini ortaya koyar. Ne demiştik? Piyonlar satrancın ruhudur. Philidor boşuna söylememiş. 11. İlk hamle hakkından dolayı beyaz olarak girişim, siyah olarak karşı oyun arayışları elde etmeye çalışmalı. Tabii ki bu kuralları bilip oyunumuzu hepsini ona göre uygulayacağız diye bir şey yok. Ama önemli olduğu için kurallara uymaya çalışırsak bize fayda getirecektir. Oyun ortasında da internet sitelerinden bulmacalar çözebiliriz. Ya da Egzersiz kitaplarını, textbooklarını inceleyebiliriz. Satrancımızın ilerlemesini istiyorsak en önemlisi neydi? Çalışmalıyız. Teşekkür ederim.